Arkadaşlar hepinize merhaba. Bitcoin Salih YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber SUSHİ'yi inceleyeceğiz. SUSHİ'de ben bayağı zamandır SUSHİ'yi takip ettiğim için ki burada hemen geçmişten size biraz bazı şeyler anlatayım. SUSHİ bir yükseliş trendinde yoluna devam ediyordu. Omuz baş omuz formasyonu vardı. Burası gelir mi diye düşündük ki gelmedi. Geldiği zaman gerçekten kötü olacak. Çünkü açık pozisyonlarım vardı SUSHİ'de. Ani yükselişler geliyor. Yani görüldüğü üzere 10 dolardan 12 hatta 13 dolara kadar bir yükseliş geldiği de oluyor SUSHİ'de. SUSHİ'de bak şunları söylemek istiyorum. Şu anda hani Bitcoin bazlı olarak altcoin'ler eziliyor. SUSHİ'de hani pozitife dönebilmemiz için ki olası bir durumda en kötü ihtimali geri çekilirse 6 dolara kadar bir geri çekilme olabilir SUSHİ'de. Keza başka hani fazla burada desteği yok. Çünkü geriye dönük baktığımız zaman ise yine aynı şeyleri söyleyeceğiz size yine. Yani pek bir şey değişmiyor açıkçası. EMA destek seviyelerine bakalım. Bütün EMA destek seviyelerinin hepsinin altında SUSHİ. Zaten hani şöyle şunu yap, şunu bir düşüş kanalında ya da düşüş trendi de diyebiliriz. Bu düşüş trendi kırılmadan hani SUSHİ'de kesinlikle hani long işlemi açmam. Uzun dönemli sepetimde yok. Hani volatilitesi çok yüksek bir coin olduğu için yani bir anda pump geliyor, bir anda da dump gelebilir SUSHİ'de. Burada karşımıza neler gelebilir SUSHİ'de onu söylemek istiyorum. SUSHİ'de olumluya dönebilmemiz için öncelikle şunlardan bahsedeyim. 6 dolar, 6.80, 6.90 hatta 7, 7.10 dolar seviyesi bir destek seviyesi. Burada pozitife dönebilmemiz için MA20 destek seviyesinin üzerinde 4 saat mum kapanış yapması gerekiyor. O da 7.5 dolara tekabül ediyor. 7.5 dolar seviyelerinin o dolar seviyelerine girip MA20 üzerinde 4 saat mum kapanışı yapıp buralarda biraz daha gezinmesi lazım. Buralarda biraz daha gezindikten sonra bu seviyelerin güzel bir destek seviyeleri haline edinmesi gerekiyor SUSHİ. Daha sonra ise hemen karşımıza gelecek olan 8.6 dolar 9.21 dolar seviyesi ki buraya geldiği zaman şöyle söyleyeyim size, MA100 seviyesi, MA100 seviyesinin üzerinde 4 saat mum kapanışı yapmış olarak gözükebilir. Ki MA100 seviyesinin üzerinde 4 saat mum kapanışı yaparsa gerçekten sushi pozitife dönebilir ki Bitcoin'in durumuna da bakmak gerekiyor o zaman diliminde. O zaman diliminde Bitcoin'in durumunda bakılırsa sushi'de gerçekten güzel karlar bırakabileceğini ben düşünüyorum. 9.90 hatta 10 dolar. 10 dolar yapayım şunu. Eğer 10 dolara giderse sushi MA 200 seviyesinin üzerinde de bir mum kapanışı yapmış oluyor ve gerçekten sushi için uzun dönemli hedefine gelmiş oluyor ki uzun dönemli hedefi eski zirvesini tekrar test edebilir, 15 dolar seviyesi. Daha sonra ise bir önceki hedefi olan 23 dolar seviyesini de test edebilir sushi. 4 saatlikte sushi hakkında bunları söyleyebilirim. Sushi'nin BTC paritesine de bakmak istiyorum. Bunu haftalık bazda bakmak istiyorum. Haftalık bazda baktığım zaman sushi'ye hani stokastik RSI bakımından hani dibin dibine inecek şu anda. Gerçekten sushi'de güzel hareketler BTC bazlı gelirse ki BTC bazlı gelmesi için ilk önce bir yükseliş trendinin tekrar üzerine gelmesi gerekiyor ki buradan buraya geldiği zaman tekrar 10 dolar seviyelerine gelmiş olacağını tahmin edebiliyorum sushi'nin. Ki eski zirvesi 25 dolar seviyelerini sushi'nin, BTC bazlı yorumluyorum şu anda. Buradaki eski zirvesini test edip üzerinde gün hafta kapanışı yaparsa sushi yoluna devam edebilir ki yani 25 dolar üstü 35-40 dolar seviyelerine gidebilir sushi. Sushi'ye bir de FTX borsasında günlük tabloda bakmak istiyorum. Sushi günlük tabloda dibin dibinde oturuyor şu anda. Stokastik RSI bakımından. Ne zaman alış hacmi gelse tekrar kafasına vurup shortluyorlar coin'i. Günlükte şunları söyleyebilirim.
Günlükte 0.618 altın oranımız, kar alma lokasyonumuz olsun 12.40 dolar. 12.40 dolar. Ama tam buraya TP'mizi yazmayabiliriz. Ben bir tık daha önden çıkabilirim yani. 12.18 hatta 11.90'da da ben çıkabilirim. Giderse gider veya pozisyonum %50'sini kapatırım. Karımı alırım ve herhangi bir sıkıntı olmaz. Ki burada en kötü ihtimal buradaki Fibo seviyesi 1 seviyesinden bir tepki alıp günlük bazda yoluna devam edebilir SUSHİ. Eğer olası bir geri çekilmede bir lokasyonuna Fibo 1 seviyesini dikkate almanızı tavsiye ederim. Hemen bir de ters Fibonacci çekmek istiyorum. Şöyle şuradan şuraya yapalım. Uzun dönemli lokasyonlarımız ise 0.6 618 seviyesi, yani 30 dolar. Ters Fibonacci çektiğimizde 618 tekrar 45 dolar seviyesine gelebilir. BTC bazlı yükselirse Sushi'nin gerçekten güzel yerlere gideceğini ben düşünüyorum. Sushi'nin dominansına da bakalım. Haftalık bazda bakmamız lazım. Yani Sushi'nin dominansına bakacak olursak şu anda dibin dibinden tekrardan bir geri dönüş sağlanması gerekiyor. Gelip böyle buralarda oynayıp tekrar yukarı gitmesi lazım ya da buralarda gelip kısa bir süre oyalanıp tekrar eski seviyesine 25 dolar, uzun dönemde hedefi 45-50 dolar seviyesine tekrardan gelmesi lazım Sushi'nin. Yani SUSHİ hakkında bunları söyleyebilirim. Beni Twitter'da takip etmeyi unutmayın. YouTube kanalıma muhakkak muhakkak abone olursanız sevinirim. Bildirimlerinizi açın. Ve son olarak yüksek kaldıraçtan muhakkak muhakkak uzak durun diyorum dostlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.